Kendisinin YouTube'da yayınladığı videolarla başlattığı savaşın psikolojik analizini iyi ve detaylı bir şekilde yapmak gerekir. Bunu kişilerden bağımsız ve insani bir şekilde yapmak bize doğru bir fikir verecektir. Kendinizi Sedat Peker'in yerine koyun. Bir sebepten dolayı kaleminiz kırılmış ve yurt dışına gönderilmişsiniz. Dönme belirsizliği ve umudu içerisinde gergin bir bekleyiştesiniz. Sabrınız tükeniyor. Tam tükendiğinde videolar yayınlamaya başlıyorsunuz. Burada kastettiğimiz Karadağ'da çektiği ilk videolar. Sonra ülke büyüklerinden birisi sizi ülkeye geri döndürmek vaadiyle videoları kaldırmanızı istiyor. Planı iptal edip bekleyişe devam ediyorsunuz. Sonra dönme vaktiniz geldiğinde sabrınız dip yaptığı anda memleketinizde karınızın ve çocuklarınızın bulunduğu eve bir operasyon yapılıyor. Boşuna beklediğinizi fark ediyorsunuz. Bütün bu bilgiler ışığında şunu söyleyebiliriz. Peker'in bu videoları yayınlamaya karar vermesi fevri bir karar olabilir fakat bu videoların içerikleri bütün bu bekleyiş sırasında uzunca planlanmıştır. Hatta belli ki çok stratejik ve derinlemesine düşünülmüştür. Ki kendisi de çok düşündüm ve planladım diye söylüyor zaten. Dersime çalıştım ifadesi de konuşmalarında sık sık geçiyor. Bir savaş açmaya karar verdiniz diyelim. Elinizdeki en güçlü kaynak sahip olduğunuz bilgiler. Fakat bilgi sadece silahtır. Asker olmadan silah hiçbir işe yaramaz. Dolayısıyla önce asker kazanmanız lazım. Peker'in savaş açacağı alanda, yani Türkiye'de kendi askeri yok. Örgütlenmesi zayıflatılmış. Rakipse sayıca fazla ve teçhizatları yerinde bir grup. Haliyle Peker'in ilk hedefi asker toplamak, yani kamuoyunu kazanmak. sekiz on videoluk bir dijital yayın yapmaya, yani savaş açmaya karar verdiğinizde aklınıza ilk şu kaygılar gelir. bir. Videolarım ne kadar insana ulaşacak? iki. Rakibimin reaksiyonu ne olacak? üç. İnsanların reaksiyonu ne olacak? bir. Bu konuda bir P R çalışması yaptığını tahmin edebiliyoruz. En azından dijital platformlara hakim bir ekiple birlikte olduğuna eminiz. Videoların süresinin ayarlanması, belirli günler ve saatlerde videolar paylaşılması, video altındaki açıklamalar, videoları hakkında yazılan çizilen her şeye hakim olması, telif konusunun ayarlanarak videoların yayılmasının kolaylaştırılması, Twitter'a tam zamanında ve yerinde giriş yapması ve bunlar gibi birçok hamleyi tek başına düşünebileceğine inanmıyoruz. Dolayısıyla bir sosyal medya ekibini yanına aldığını söylemek mümkün.
iki. Rakibimin reaksiyonu ne olacak? Bu sorunun cevabını bizden çok daha iyi tahmin ediyordur. Keza içteki birçok ilişkiye hakim kendisi. Zaten sahip olduğu tek kaynak olan bilgi bu kaygıyı yönetebilmesinde de bir yardımcı. Her şeye rağmen bu konuda yüzde yüz emin olamazsınız. Savaşlarda da bunun için önden akıncı birlikler yollanır. Bunun sebebi rakibinizi tanımaktır, tartmaktır. Gel gelelim zaten tanıdığınız bir rakip varsa karşınızda, belki de bu en az kaygılanacağınız konu bile olabilir. üç. İnsanların reaksiyonu ne olacak? Bu konu bizce en çok kaygılandığı konudur. Video içeriklerinden de öyle anlıyoruz. Her ne kadar sevenim çoktur diye böbürlense de kendisi de biliyor ki seveninden çok daha fazla sevmeyeni var. Kendisini sevmeyen o insanların desteğine muhtaç olduğunun farkında. Destek derken yanlış anlaşılmasın. Söylediklerinin ciddiye alınması onun için yeterli. Yani evet, inandırıcı olmak istiyor. Biliyorsunuz, canı yanan insan doğruları söyler. Bu nedenle önce canının yandığına inanılması gerekliydi. O da oldukça detaylı bir şekilde canının yandığına dikkati çekti her seferinde. Lafı gelmişken yavaşça ilk videosundan başlayarak bu stratejiyi nasıl yürüttüğüne de bakalım. İlk videolardaki tutumlarına bakarsanız üç numaralı kaygıyı, yani insanların reaksiyonu ne olacak sorusunu çok net fark edersiniz. Yalan makinesi konusuna devamlı olarak girmesi, kızları üzerinden mağduriyetini uzunca anlatması, namus vurgusu, İmam-ı Azam, Yunus Emre ve Mahsuni Şerif örnekleri gibi her kesime hitap eden örnekler bunun kanıtı sayılabilir. Hele bu verdiği örnekleri sırayla alt alta yazsak zaten bu konudaki stratejisini tek hamlede anlarız. Akademisyenlerin kanını akıtacak kadar keskin söylemleri olan Sedat Peker bu videolarda yok. Bu videolarda herkese dokunmaya, herkesin gönlünü almaya çalışan hümanist bir Sedat Peker var. Keza akademisyenlerden de özür diledi. Akademisyenlerden özür dilemesi konusunu da ekstra değinelim. Tekzip kültürü Sedat Peker ve bu tarz adamların kültüründe pek fazla yoktur. İşte bu bizde geri vites olmaz birader tayfası eğer birinden özür diliyorsa oraya dikkat etmek gerekir. Sedat Peker'in sık sık kullandığı aklımı tatile çıkardım ifadesini de ele alalım. Bu tarz konuşmalarda bir söz kalıbı sık sık tekrar ediyorsa o sözü iyi irdelemekte fayda var. Bu lafı herkes rakibe gözdağı vermek olarak yorumladı. Bize göre bu ifade rakibe gözdağı vermekten çok merak uyandırıp kitleleri yanına almak içindi. Bize göre üniversitelerde ders olarak okutulacak bir P R çalışmasıdır bu söz.
İlk videolarındaki vücut dili ile son videolarındaki vücut dili arasında dağlar kadar fark olması da ilk videoda kaygıları olduğunu bugün daha iyi görmemizi sağlıyor. Aynı şekilde stratejisini nasıl iyi çalıştırdığını da vücut dilinden anlayabiliriz. Hele beşinci videoda karşımızda o kadar keyifli bir adam var ki videonun yarısında gülüyor. Buraya kadarki kısım Peker'in savunma hattıyla ilgiliydi. Şimdi gelelim hücum hattına. Şimdilik esas rakiplerinin iktidardakiler olduğunu anladık. Fakat tabii ki kendinizden güçlü bir ülkeyle savaşıyorsanız başkente en son gidersiniz. Sedat Peker savaşı Mehmet Ağar ve Pelikancılar cephesinden başlatıyor. Bütün üstte anlattıklarımı iyice anladıysanız bunun ne kadar doğru bir stratejik hamle olduğunu anlayacaksınız. Mehmet Ağar ve Pelikancılara yüklenerek esas rakiplerinin hamle yapamayacağı bir alanda savaş başlatıyor. Çünkü bugün baktığınızda Mehmet Ağar herhangi bir kuruma resmi olarak bağlı değil. Esas rakiplerinin ona kol kanat gelmesi, direkt olarak onların oltaya gelmesi demek olur. Pelikancılar da zaten Berat Albayrak'ın durumundan dolayı hakkında konuşulamayan bir başka konu. Peker, rakiplerinin hamlesiz kalacağı bu savaş alanlarında minik muharebeler yapıyor. Bunlar bu büyük savaş için çok küçük muharebeler. Bunun kendisi de farkında. Fakat bu küçük muharebeler Sedat Peker'e kamuoyunu yani askerlerini kazandırıyor. İnandırıcı olmak konusundaki kaygısını Ağar ve Pelikancılara karşı yaptığı videolarda yeniyor. Üstelik tüm bu süreçte kimse kendisine karşı bir hamle yapamıyor. İki numaralı kaygı yani rakibimin reaksiyonu ne olacak kaygısıyla ilgili olarak savaşlarda rakibi yoklamak için önden birlikler yollanır demiştik. Aslında bu ilk videolar aynı zamanda bu önden yollanan birlikler gibi. Bir yandan kamuoyunu yanına almaya başlayan Peker, bir yandan da rakibinin hamlelerini tartıyor. Bu kısımda biz iç dinamiklere çok hakim olamadığımız için büyük çıkarımlar yapamıyoruz ama Sedat Peker kendi bilgisini de kullanarak eminim ki rakibinin durumunu ve bu saldırılarına nasıl reaksiyon vereceğini çok iyi görmüştür. Videolar ilerledikçe işin içine yavaş yavaş yeni isimleri dahil ediyor. Öyle bir imaj çiziyor ki sanki fevri bir şekilde önüne çıkanı eziyormuş gibi. Bu kamuoyunda inanılmaz merak da uyandırıyor ama aslında öyle değil. Önüne alacağı kişileri kendisi seçiyor. Zaten ilk videodan bir anlatacağı şeyler belli. Kendisi de söylüyor yani. İlk videosunda nelerden bahsedeceğini tek tek listeliyor. Elindeki kağıtta yazılanların okunmasını falan işin içine katarsak ortada fevri bir şey yok. Her şey planlı ve hesaplı. Zaten bu analizi yapınca bu fevri davranış imajını rakibini korkutmak için değil, insanları yanına çekmek için belki de bilerek kullandığını görebiliyoruz.
Mesela Süleyman Soylu ile olan davasına bakalım. Peker Soylu'nun kendisine mafya pisliği demesinden kaynaklı olarak gemileri yakmış, sinirlenmiş ve Soylu'yu karşısına almış gibi bir durum ortaya çıkıyor. Sanki mafya pisliği denmese Soylu'nun lafı hiç geçmeyecekmiş gibi. Halbuki öyle değil. Daha ilk videoda zaten hani geri dönecektim şeklinde yaptığı vurgunun esas muhatabının Soylu olduğunu şu anda biliyoruz. Bunun Soylu da farkında ki bence bu yüzden geri durmuyor. Yani kaçınılmaz bir savaşın eşiğindeyseniz kaçmak size büyük zararlar verecektir. Haliyle Bakan Soylu da kısasa kısas diyor. Peker ilk videosunda direkt olarak Soylu'dan başlasaydı çok rahat hazmedilecek bir rakip olacaktı. İnandırıcı olamadan silinip gidecekti. Ve belki de soytarı imajıyla konuştukları itibarsızlaştırılacaktı. Bunu bildiği için kamuoyunun arkasına aldıktan sonra Soylu'ya savaş açmaya karar verdi. Bu savaşı açarken de mafya pisliği lafını kullanıp ilk kurşunu atan tarafın karşısı olduğunu bize göstermek istedi. En nihayetinde burada da baştaki kaygılara dönüyoruz. Mağdur olduğuna inanmamızı istiyor. Süreç içerisinde mağduriyet yaratma fırsatlarını kullanıyor. Hadi Özışık olayına da değinelim. Gazeteci Hadi Özışık, Sedat Peker'in de Soylu'nun da arkadaşıymış. Aslına bakarsanız Peker için de önemli bir silah olabilirdi. Fakat Peker'in bu adamı harcamasını şöyle anlatalım. Bir gazeteciyi harcadınız ve bütün kamuoyunu kazandınız. Üstüne de rakibinize büyük bir zarar verdiniz. E bu gazeteciyi harcamasanız bundan daha fazlasını size verebilir miydi? Veremezdi. O zaman siz kazandınız. Yani Özışık'ın bu topa girmesi kendi stratejik amatörlüğüydü. Bu tarz bir savaşın ortasında kalmak başınıza gelebilecek en kötü şeydir. Eğer savaş alanının ortasında benzin dolu bir varil gibi durursanız birisi sizi patlatır. Yine bu Özışık patlaması olayı üzerinden Peker'in stratejisini ölçelim. Varil patlatmak savaş alanına zarar verir. Dolayısıyla sadece rakibinizin alanındaki varilleri patlatırsınız. Eğer kendi alanınızdaki bir varili patlatıyorsanız muhtemelen bunu son savaşınız olarak görüyorsunuzdur. Özışık'ın patlaması her iki tarafa da zarar vermiştir muhakkak. Bu hareketin Soylu'ya verdiği zarar malum. Zaten konuşmaya gerek yok. Fakat diğer yandan Peker'in de gazeteci dostları arasında bulantıya neden olmuştur. Bu anlamda Hadi Özışık'ın nereye yakın olduğu ve Sedat Peker'in Özışık'ı nerede gördüğü önemli. Peker bu hamleyle kendi alanına ne kadar zarar verdi, bunu da ileride anlayacağız.